Trablusşam, Beyrut, Sayda ve Sur, Doğu Akdeniz ticaretinin ana merkezleriydiler ve oldukça önemliydiler. Bu limanlar ayrıca Biladüşşam dediğimiz bugünkü Suriye, Lübnan ve Filistin'i içine alan toprakların korunması adına da mühimdi. Bölgede hakimiyet kurmak isteyen tüm siyasi yapılar bu limanları kontrol altında tutmaya gayret ettiler. Adı geçen limanların hemen doğusunda, biraz daha iç kısımda Cebeli Lübnan yani Lübnan Dağı vardı. Bu dağ sedir ağaçlarının sıklığı sebebiyle antik çağda çevre yerleşimlere ham madde sağlamasının yanında dini olarak da değer gören bir yerdi. Lübnan Dağı Müslümanlar tarafından yedinci yüzyılda fethedildiğinden bu yana farklı dini ve mezhepsel gruplara ev sahipliği yaptı. Gerek Hristiyan, gerek Müslüman camiasında kabul görmeyen azınlık topluluklar burada toplandılar. Dağ oldukça sarp olduğu için hem ulaşılması zor bir yerdeydi hem de buraya sığınanlar dünyadan izole olarak kendi geleneklerini sürdürebiliyorlardı. Buradaki kabileler siyasi otoritenin onlara tavrına göre hareket edip varlıklarını koruyorlardı. bin beş yüz on altıda Sultan Selim'in Memlükleri yenip önce Şam diyarını ardından bin beş yüz on yedide Mısır'ı almasıyla Lübnan Dağı ve çevresi Osmanlı Türklerinin egemenliğine girdi. Osmanlı Türkleri bölgedeki insanlardan birbirleriyle sürtüşmemelerini, vergilerini düzenli ödemelerini, çağrıldıklarında orduya destek olmalarını, ticaret ve hac kervanlarına zarar vermemelerini, İstanbul'un egemenliğini tanımalarını istiyordu. Bunları sağladıkları sürece bölge insanının iç işlerine, yaşayışlarına doğrudan müdahil olmadılar. Var olan emirliklerin ve sistemin devamını tasdik ettiler. Maan ve Şihab gibi yerel hanedanlar uzun yıllar bölgede varlık gösterdiler. Şam Beylerbeyliğine bağlı olan Lübnan Dağı ve etrafında birçok dini mezhepsel grup vardı. Hristiyan Araplar olan Maruniler, Sünni Araplar, Şii Araplar, Dürzi Araplar, Katolik Rumlar, Ortodoks Rumlar ve diğerleri. Bunların da ötesinde üst düzey bir kabilecilik vardı. Bu toplulukların hemen hemen hepsi devletle ilişkilerini Türkçe yürütmenin yanında günlük hayatta Arapça konuşmalarına rağmen birbirlerini düşman olarak görüyorlar ve sürekli çatışıyorlardı. Sadece kendi aralarında problemler yaşamakla kalmıyorlar. Sık sık Osmanlı egemenliğine baş kaldırıp bölge valileri için sorun oluyorlardı.
Lübnan Dağı'nın karışık ve istikrarsız olması emperyal hayalleri olan Avrupalıların odağını bölgeye çekti. Zamanında Haçlı Krallıklarının toprakları olan bu diyar üzerinden Osmanlı'ya bir yara açılabilir, hatta yeni bir Haçlı ruhu doğabilirdi. Napolyon'un bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgal edip Suriye'ye ilerlemesiyle Fransızların Katolik Hristiyan Marunilerle ilişkisi gelişti. Fransızların Marunilere ilgisi Haçlı Devletleri dönemine dek uzanmaktaydı. Sahayı Fransızlara bırakmak istemeyen İngilizler genellikle Cuf bölgesinde yaşayan Dürzileri desteklerken Ruslarsa Ortodoks Rumları arkaladılar. Avrupalılar bu toplulukları Osmanlı'ya karşı kışkırttıkları gibi birbirlerine karşı da kışkırttılar. Misyoner okulları, hastaneler, ticaret kurumları açarak buradaki etkilerini arttırma yoluna gittiler. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Osmanlı merkezine isyanı Lübnan için kırılma noktası oldu. Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim bin sekiz yüz otuz iki yılında Suriye topraklarını ele geçirdi ve Lübnan Dağ Emiri ikinci Beşir Şihab'ı yanına çekti. Osmanlılar Anadolu'nun içlerine dek ilerleyen Mısır kuvvetlerine karşı önce Rusya, ardından İngiltere ve Fransa'dan yardım istediler. Bu yardımlar neticesinde Mısır kuvvetleri Suriye topraklarından çıkarıldı. Fakat Fransa ve İngiltere'nin bölgeye tesir gücü oldukça arttı. Bu iki devlet Maruni ve Dürziler üzerinden vekalet savaşı yürüttüler. Kavalalıların bölgeden ayrılmasından sonra bin sekiz yüz kırklarla beraber Osmanlılar buranın özerk statüsünü bozup dağı doğrudan yönetmeyi tercih etti. Fakat bu politika yerel yapıları huzursuz etti. Özellikle bin sekiz yüz elli altıdaki ıslahat fermanıyla Hristiyanlara verilen bazı haklar Müslüman ve Hristiyanlar arasındaki gerilimi arttırdı. Maruniler ve Dürzilerin arasındaki gerilim daha önce olduğu gibi silahlı çatışmaya evrildi. Osmanlı yönetimi durumu kontrol etmek için emirlik sistemine son verip daha ikili kaymakamlık sistemine geçirdi. Bazı önlemler alıp sükuneti sağlamaya çalıştı. Fakat çabalar işe yaramayınca Dürzi ve Maruniler arasında bin sekiz yüz altmışta savaş başladı. Gerginlik Şam'a dek uzandı. Osmanlı merkezi Hariciye Nazırı Fuat Paşa'yı bölgeye yolladı. Paşa olayları kontrol altına alsa da Fransızlar Hristiyan Marunilerin zor durumda olduğunu iddia ederek Beyrut'a asker çıkardılar. Bu gelişme Osmanlı'nın iç sorunu olan bir durumu bir anda uluslararası meseleye çevirdi. Osmanlı istemese de Avrupalı devletlerin baskısıyla bin sekiz yüz altmış bir yılında bir nizamname ile Cebeli Lübnan mutasarrıflığı kuruldu.
Özerk olan bu yönetim birimi Avrupalıların onayladığı Osmanlı vatandaşı olan bir Hristiyan vali tarafından yönetilecekti. Valiye yardım için bir komisyon kuruldu. Komisyon üyelerinin dördü Maruni, üçü Dürzi, ikisi Rum Ortodoks, biri Rum Katolik, birisi Sünni, birisi Şii olacaktı. Avrupalılar Cebeli Lübnan mutasarrıflığının kurulmasıyla amaçlarına bir adım daha yaklaştılar. Bölgeyi Osmanlı'dan biraz daha koparıp kendi etki alanlarına yaklaştırdıkları gibi halkı da birleşmeyecek şekilde kutuplaştırdılar. Osmanlı Devleti mutasarrıf olarak kendine sadık bürokratları atayıp ipleri elinde tutmaya çalıştı. bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz altmış bir arasındaki çalkantılı döneme göre daha sakin geçen bu dönemde Marunilerin bir kısmı Avrupa ve Amerika'ya göç ederken Dürzilerin bir kısmı da Suriye tarafına yöneldi. bin dokuz yüz on üçte dört yüz on beş bin nüfusa sahip mutasarrıflığın yüzde elli sekizi Marunilerden, yüzde on iki nokta sekizi Ortodoks Rumlardan, yüzde on bir nokta üçü Dürzilerden, yüzde yedi nokta yedisi Katolik Rumlardan, yüzde beş nokta beşi Şiilerden ve yüzde üç nokta altısı Sünnilerden oluşuyordu. Mutasarrıflık sınırlarında olmayan Beyrut Limanı özellikle yabancı yatırımcıların desteğiyle hızla gelişmeye başladı ve Doğu Akdeniz'in önde gelen limanlarından oldu. Avrupalıların Orta Doğu'ya açılan kapısı haline geldi. Limanın hemen doğusundaki Lübnan Dağı'nın Hristiyan halkı Avrupalılarla giderek yakınlaşırken Avrupalılar Maruniler aracılığıyla Osmanlı'ya karşı ayrılıkçı Arap milliyetçiliğini körüklediler. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Osmanlı'yı yöneten İttihat ve Terakki hükümeti Cebeli Lübnan'ın özerkliğini kaldırıp bölgeye Türk mutasarrıflar atadı. Lübnan'ı merkeze bağlamaya çalışmanın yanında buradaki ayrılıkçı Araplarla da mücadele etti. İngilizler Güney cephesinde atağa kalkıp Sina'dan Halep'e dek olan sahayı işgal edince bin dokuz yüz on sekiz yılında Cebeli Lübnan Türklerin egemenliğinden çıktı. İngiliz ve Fransızların aralarında yaptıkları paylaşımlar neticesinde Cebeli Lübnan'ın da içinde olduğu Suriye Fransızlara kaldı. Fransızlar daha kolay yönetebilmek ve bir ulus devletin oluşmasının önüne geçebilmek adına Suriye topraklarını kendi içinde özerk parçalara böldü. Bu parçalardan biri de Cebeli Lübnan'dı. Eski Osmanlı mutasarrıflığı genelde Marunilerin çoğunluk olduğu dağlık bölgeden oluşuyordu. Fransız hükümeti bu sınırları değiştirdi. Çıkardığı bir kararnameyle Lübnan Dağı'na Beyrut, Sayda, Sur, Merceyun, Trablus ve Akkar şehirlerinin yanı sıra Bekaa, Baalbek, Hasbaya ve Raşaya bölgelerini de dahil etti. Bu yapıya da Büyük Lübnan dedi. Fransızların Büyük Lübnan'ı kurmalarının birkaç nedeni vardı. Birincisi, müttefiki gördüğü Maruniler için yaşanabilir bir alan oluşturmaktı.
Onları dağlık bölgede sıkıştırmaktansa limanlar ve verimli vadilerle takviye etti. Daha fazla nüfuz edebildiği Lübnan'ı genişleterek Suriye'den tamamen koparıp dolaylı olarak nüfus sahasını genişletti. İkinci sebepse böl ve yönetti. Lübnan'ın sınırlarının genişlemesi mezhepsel dengeyi değiştirdi. Bazı Dürziler, Şiiler ve Sünniler yeni ülkenin sınırlarına dahil oldu. Yani Lübnan'ın parçalı yapısı daha da derinleşti. Bağımsız bir Lübnan devleti isteyen Hristiyanlarla kendilerini Suriye'nin parçası gören diğer gruplar birbiriyle çatışacak, Fransa da ortalığı yatıştırırken hakem olarak varlığını meşrulaştıracaktı. Fransa'nın Suriye genelinde temel endişesi güçlü bir ulus devletinin kurulma korkusuydu. Kazara Arap milliyetçileri ülkeyi birleştirip bir ulus devlet kurar, dilde, dinde, eğitimde, kültür ve benzeri şeylerde bütünleşmiş bir yapı oluşturursa burayı elde tutmak imkan dahilinde olmazdı. Bu yüzden Fransızlar Suriye ve Lübnan'ı mezhepsel, etnik, kabilesel ve ailevi çizgiler doğrultusunda olabildiğince bölerek kontrol altına aldılar. Ve bu parçaların birleşmesini engellemek için grupları sürekli birbirine karşı kışkırttılar. Suriye Araplarının Fransızlara karşı ulus devlet kurabilmeleri mümkün olmadı. Çünkü böyle bir altyapıları olmadığı gibi bunu başarabilecek bir lider de çıkaramayacaklardı. Herkesin Türkler gibi güçlü bir ulus devlet kurabilecek Atatürk'ü yoktu. Lübnan ve Suriye'deki milliyetçiler bir süre sonra manda yönetimine tepki vermeye başlayınca Fransa halkın gazını almak için bin dokuz yüz yirmi altıda Lübnan'a, bin dokuz yüz otuzda da Suriye'ye göstermelik bir bağımsızlık verse de sömürge haklarından feragat etmedi. Bu durum İkinci Dünya Savaşı'na dek devam etti. Lübnan ve Suriye'deki bağımsızlık yanlılarının arzuları, Fransa'nın Alman işgaliyle boğuşması, İngilizlerin bölgede Fransız varlığını zayıflatmak istemesi gibi nedenler bin dokuz yüz kırk üçte Lübnan'ın bağımsız olmasına vesile oldu. Fransa bin dokuz yüz kırk altıda askerlerini Lübnan'dan çekse de Fransa'nın kültürel ve ticari etkileri ülke üzerinde uzun yıllar devam etti. Bağımsızlığını kazanan Lübnan, içte birleşmek yerine mezhep temelli güç paylaşımı modelini seçerek parçalanmış yapısını onayladı. Misak-ı Vatani denilen gayri resmi anlaşmaya göre Cumhurbaşkanı Maruni, Başbakan Sünni, Meclis Başkanı Şii olacaktı. Kabine ve meclis de etnik ve mezhepsel temsile göre kurulacaktı. Manda yönetiminden kurtulsa bile Lübnan'ın kafa yapısı olarak bölünmüş olduğu ortadaydı. Ulus devlet modeline geçememenin yanında laikliğin olmayışı da sorundu.
Laikliğin yokluğu, siyasetin tümüyle dini kimlikler ve mezhepler üzerinden yürütülmesine zemin hazırlıyordu. Bu durumlar Lübnan'ın bağımsızlığını destekleyen İngilizlerin işine geliyordu. Filistin topraklarında İsrail'in kurulması için çabalıyorlardı ve İsrail'e karşı güçlü laik ulus yapılarını tehlike olarak görüyorlardı. Lübnan gibi paramparça bir yapının İsrail için problem olamayacağı ortadaydı. Aynı durum bugün için de geçerli. İsrail Yahudilerin ve A B D'nin bölgesel temsilcilerinin belirttiği gibi Orta Doğu'da laik ve milli birliğini sağlamış ulus devletler İsrail'e tehdit oluşturmakta. Ve Orta Doğu'da nadir olan bu laik ulus devlet yapıları bir şekilde A B D ve belli başlı Avrupalı devletlerce farklı yollarla zayıflatılmaya, becerilebilirse yıkılmaya çalışılmakta. Hristiyan Marunilerin etkisinin oldukça fazla olduğu Lübnan, bin dokuz yüz kırk sekizdeki Arap-İsrail Savaşı'na göstermelik olarak katıldı. Batı yanlısı hükümetler sayesinde bin dokuz yüz ellilerin başında ekonomik olarak ilerleme kaydetti. Beyrut, Orta Doğu'nun parmakla gösterilen ticaret, finans ve turizm merkezlerinden biri oldu. bin dokuz yüz elli sekizde Lübnan bir kriz daha yaşadı. Şubat bin dokuz yüz elli sekizde Mısır ve Suriye'nin Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni kurmaları ve Temmuz'da Irak'ta Haşimi Krallığı'nı sona erdiren ihtilal, Batı ile ittifak halinde olan Ürdün ve Lübnan iktidarlarını iyice tedirgin etti. Müslüman gruplar hükümete baskı yapıyordu ve gerilim Müslüman-Hristiyan çatışmasına doğru gidiyordu. Lübnan yönetimi, Sovyet bloğuna yakın Mısır ve Suriye'nin Müslümanlar vasıtasıyla ülkenin iç işlerine karışmak istediğini öne sürüp A B D'den destek istedi. Doğu Akdeniz'e açılan A B D filosu Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde Beyrut'a çıkarma yaptı ve durumu kontrol altına aldı. Yeni seçimlerin yapılması sağlandı. Hükümet değişti, sular biraz da olsa duruldu. Lübnan'ın içte birliği ve istikrarı sağlayamaması sürekli dış müdahaleye neden olmaktaydı. Yeni dönemde de Lübnan istikrar yakalayamadı. Etnik ve mezhepsel tartışmalar, finansal krizler gündemi meşgul etti. bin dokuz yüz altmış yedide İsrail'in Arap devletlerini kısa sürede yenip Filistin topraklarının bir kısmını daha işgal etmesi Orta Doğu'yu oldukça etkiledi. Yüz binlerce Filistinli mülteci Lübnan'ın güneyine göç etti. Lübnanlılar başta onları hoş karşılasa da kısa süre sonra büyük sorunlar yaşanacaktı. Filistinli mültecileri bahane eden İsrail'in Lübnan'a karşı bir hamle yapma ihtimali bu sorunlardan başlıcasıydı. Mülteci meselesinin daha başka sonuçları da olacaktı. İsrail'in haricinde Suriye'deki Baas rejimi de Lübnan'daki bazı Müslüman grupların Suriye ile birleşmek istemesinden güç alıp Lübnan üzerinde baskı kurdu.
Filistinli mülteciler kısa sürede Lübnan'ın güneyinde çoğunluğu sağladılar. Bu mültecilerin arasında binlerce silahlı milis vardı. Halihazırda Lübnan'da sürekli iç savaş olduğundan her grubun kendine ait milis gücü vardı. Bu gruplar en ufak kıvılcımda birbirlerine giriyorlardı. Üstüne bir de Filistinli milislerin varlığı ülkenin ülke içi dinamiklerini etkileyecekti. Lübnan'ın merkezi bir ordusu yok değildi. Küçük de olsa ordusu vardı. Ama Lübnan ordusu yetersiz ve güçsüz olduğu gibi dini, mezhepsel ve kabilevi bölünmüşlük içindeydi. Lübnan tam anlamıyla başarısız bir projeydi. Ne Lübnanlı diye bir millet oluşturulabilmişti ne de tam manasıyla bir Lübnan devleti kurulabilmişti. Dini, mezhepsel ve kabilevi parçalanmışlık, bu parçaların birbirine düşmanca tavırları, ulus devlet bilincine ulaşamamak, anti-laik siyasi düzen, mültecilerin varlığı ve bu mültecilerin devletin egemenliğini zayıflatması, sosyal ve ekonomik eşitsizlik, otorite zayıflığı, ülkedeki grupların milis birlikler oluşturması, Batı bloğu ve Sovyetler arasındaki çekişme ve sürekli dış müdahale. Bu kırılgan yapı onlarca yıl boyunca ertelenmiş ve bastırılmış gerilimlerin birikmesine yol açtı. Her mezhep ve topluluk kendi kimliğini devletten bağımsız olarak tanımlıyor, devlete değil, bağlı olduğu dini veya milis yapıya güven duyuyordu. Devlet toplumsal adaleti sağlayamıyor, egemenlik alanını denetleyemiyor, güvenlik ve hizmet sunamıyordu. Belirttiğimiz koşullar altında bin dokuz yüz yetmiş beşte Ayn el-Rummane'de yaşanan bir suikast girişimi barut fıçısına atılan kıvılcım oldu. Olay kısa sürede gruplar arası çatışmaya dönüştü ve zaten çözülmeye yüz tutmuş olan toplumsal dokuyu tamamen parçaladı. Böylece Lübnan yıllardır birikmiş mezhep, sınıf, kimlik ve dış etki kaynaklı sorunların bir anda patladığı kanlı ve yıkıcı bir iç savaşa sürüklendi. bin dokuz yüz yetmiş beşte başlayan iç savaş aslında Lübnan'ın hiçbir zaman tam anlamıyla kurulamamış devlet yapısının çöküş ilanıydı. Lübnan ve Lübnanlılık gibi yapay oluşumlar tutmamış, gruplar on beş yıl boyunca cehennemi andıracak bir savaşın içine girivermişti. Lübnan İç Savaşı'nın detaylı anlatımının ilerleyen zamanlarda gelmesini arzu ediyorsanız bunu yorumlarda yazabilirsiniz diyoruz. Ve Lübnanlaşmamak dileğiyle iyi günler diliyoruz.